Allah! Daha bugün düğün çorbası geçmişti aklımdan.
Kalbin temizmiş.
Ya ya ne demezsin.
Ekin hoş geldin kızım. Geç otur.
Babaanne ya yeter.
Olmaz. Geç vakit acıkıyorsun sonra.
Bana da az koy kızım.
Aman hacı abla. Hiçbir şey yemiyorsun sen de.
Bana yetiyor o kadar.
Olmaz.
Koyma tamam.
Koysun hacı annem. Bitiremezsen ben yerim.
Boşan da semerini ye emi.
Oh be! Şöyle ailece huzurlu bir yemek yemeyeli uzun bir zaman olmuştu hani. Ekin'in hayatı düzene girince hepimizinki giriyor. Dikkat ettin mi baba?
Ne biçim laf o be?
Haklı. Ve şimdi bu sefer kısa bir süre yine düzeniniz bozulabilir. Ama inanın bu son.
Ne demek bu Ekin?
Kenan'la konuştum. Beni istemeye gelecek.
Aa!
Tövbe tövbe estağfurullah.
Hayda.
Kızım söylemedin mi Sarp'la yeniden birleştiğinizi?
Ben Sarp'la birleşmiyorum baba. Kenan'ın teklifini kabul ettim. Onunla evleneceğim.
Hey. Ekin yavrum.
Lütfen bir şey sorma anne. Artık Sarp yok.
Ekin.
Bir şey sormayın dedim. Konuşacak durumda değilim zaten.
Aa,
Gülser ne oluyor yine?
Ne bileyim İsmet, ben de şaşırdım kaldım.
kız iyi değil söyleyeyim size ha.
Bak Gülser. Oyunlarla yalanlarla uğraşacak halim kalmadı. Doğru dürüst anlatın şu işi.
Baba vallahi bilmiyoruz. Biz de Sarp'la evlenecek diye bekliyorduk.
Allah Allah!
Tamam İsmet, bir üstüne gitmeyelim kızın.
Üstüne gitmeyelim, üstüne gitmeyelim. Yeter yahu! Üstüne gitmedikçe daha da beter oluyor, görmüyor musunuz?
Kız üzgün zaten İsmetciğim.
Üzgünmüş. Biz üzülmüyoruz. O ona evlenme teklif etmiş, o ondan ayrılmış. Evliliği sahteymiş ama sevmiş. Brezilya dizisi anasını sattığımın. Bıktım artık be.
Ay, ay İsmet.
İsmetciğim kalbin var.
Dur oğlum. Ah, ah.
Sinirlenme.
İsmet amca, hoş geldin, buyur.
Yok girmeyeceğim Kenan. Seninle bir şey konuşmaya geldim.
Yoksa Ekin...
Evet bize söyledi.
Nedir bu işin aslı Kenan?
İsmet amca, benim Ekin'e karşı olan duygularımı biliyorsunuz.
Biliyorum da bu kız Sarp'la evlenebilmek için kendini helak etti. Şimdi ne demek bu?
Bilmiyorum İsmet amca. Tek bildiğim bana geldiği ve evlenmek istediğini söyledi. Gerisini sormadım. Çünkü
Anlıyorum, anlıyorum.
İsmet amca, önemli olan tek şey senin rızan. Biz kararımızı verdik. Eğer siz de kabul ederseniz...
Bak Kenan evladım. Seni ne kadar çok sevdiğimi bilirsin.
Hı hı.
Normal şartlarda damat adayım da sen olurdun. Diyeceğim tek şey, evlilik çocuk oyuncağı değil. Bu işte karışık bir şeyler var. Bütün artıları, eksileri düşünüp karar verin. Eğer kararınız evlenmek olursa size engel olacak değilim.
Ekin.
Gel anne.
Gönül işe gitti. Senin için hasta diyecek.
İyi. Hiç gidecek halim yoktu.
Evde bir tek ikimiz kaldık. Ekin ne oluyor kızım? Ne oldu Sarp'la aranızda?
Anlatacak bir şey yok anne.
Bak böyle konuştukça üzülüyorum ama.
Üzülme. Bütün sorunlarım sona erecek Kenan'la evlenince.
Aa, kızıyorum ama bak. Böyle ani kararlarla olmaz çocuğum. Sarp'la probleminiz neyse konuşmadan etme.
Konuşacak bir şey yok anne.
Ya sonra pişman olursan?
Pişman olursam ben olacağım. Yeter artık anne. Bana bir şey sorma. Bu konuyu açma bile.
Peki kızım.